Merhaba arkadaşlar, 17 sıra ördüm. Şimdi gözlerimi takacağım. Gözleri de 14-15. sıralar arasına takıyoruz. Şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 14 ile 15. sıranın arasına takıyoruz. Yukarıdan sayarsanız 1, 2, 3, 3 ve 4. sıra arasına takmış oluyoruz. Diğer gözü de arkadaşlar şöyle 14 ilmek sayıyorum. 2, şuradan bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane saydım. Şuraya denk geldi. Takılı halde arası 10-11 ilmek gibi oluyor. Şimdi takıp bakalım. Fazla olursa bir ileri bir geri kayabiliriz. Şuradan sayıyorum. Bakın 4. sıradan yukarıdan 1, 2, 3, 4. sıradan 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bir tane fazla bir yana alacağım ben. Yine burada da kalabilir. Çok sorun değil. Yani arası 13 olmuş oldu bende. Sizde değişebilir. El farkımız olabiliyor. Göz boyutumuz farklı olabiliyor. Bendeki 10 milim. Şimdi bakalım. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle bakın yarım ilmekte kalıyor. Bu da o şekilde. Bakabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10. Şu an aynı oldu. Arkalarını takıyorum. Geniş kısımlar göz örgüden tarafa gelecek arkalarda. Benim göz arkam biraz zor takılıyor. Farklı bir göz. Bu şekilde arkadaşlar takıyoruz. Geniş kısım örgüden tarafa gelecek. Yine çentikli gözlerde de öyle. Geniş kısım örgünüzden kısımda olsun. Bu şekilde gözlerimizi taktık. Örmeye devam edeceğiz. 18. sırada 03 krem ipime geçiyorum.
Son sık iğneyi yaparken şu şekilde geçişimizi yapabiliriz. Arkadan ikisini düğümlüyoruz. Evet, iki ipi birbirine düğümledim. Şu ipi kesebilirsiniz. Onunla işim kalmadı. Krem rengi ipimle devam ediyorum. Şu an 54 tane ilmeğim var. Bir pıtırcık, bir trabzan devam edeceğim. Ve 27 tane pıtırcık yapacağım arkadaşlar. Pıtırcıkla başlıyorum. Şimdi aynı yere 5 tane trabzanımı batıyorum. 3, 4, 5. 5'ini birlikte topluyorum. Klasik aynı devam ediyoruz. Bir zincirimi çektim. Bir yandakine bir trabzan yapıyorum. Yine doladım, bir yana geçtim. Hemen pıtırcığımı yapıyorum. 5 kere batıyorum aynı yere. 2, 3, 4, 5. Bakın aradaki trabzanı bırakıyorum. 5 taneyi birlikte topluyorum. Bir zincir. Hemen yandakine bir trabzan. Bir yana geçtim. 5 kere batıp pıtırcığımı yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 27 tane pıtırcık yapmış olacağım. Sıra sonunda buluşalım.